At. Aferin anneciğim. At. At taşı. Aferin. Hadi.
Yok resmen şoka girmiş bu kız. Ben size söyleyeyim, bunun başka bir açıklaması olamaz.
Kesin, kesin.
Bence de.
Ya ben konuşmayalım falan dedim ama acaba gidip biri konuşsa mı belki çözülür ya.
Tamam. Ben gidip konuşuyorum.
Orhan otur sen.
Niye?
Sen olmaz.
Ya niye?
Ya gidip ben mi konuşsam acaba? Hı?
Arkadaşlar ben bu konuşma fikrine çok sıcak bakmıyorum, haberiniz olsun. Yani Zeynep bu. Ne tepki vereceğini bilemiyoruz.
Hop. Aferin sana. Hop.
E ne yapacağız enişte o zaman? Böyle oturup kafayı yemesini mi bekleyeceğiz?
Of.
Ben birazdan geliyorum.
Hayatım. Nereye?
Tuvalete gideceğim.
E ver Selim'i bana hayatım.
Ya tamam ben hallederim. Hadi siz keyfinize bakın.
Yok artık. Arkadaşlar, Zeynep için tuvalette konsantrasyon her şeyden daha önemlidir.
Evet, evet, evet öyledir, doğru.
Vallahi biliyoruz da konuşuyoruz ya.
Allah Allah.
Ay bir tane Türk kahvesi mi içsek şöyle yemekten sonra ha, ne dersiniz?
Olur hayatım, içelim.
İyi ki geldik ha. Biz niye buraya daha sık sık gelmiyoruz Fatih? Daha sık gelelim buraya. Çok güzel burası.
Olur hayatım, gelelim.
Oh. Ne oldu mesela, baktın? Yüzümde bir şey mi var?
Ya yok o şeye bakmadım ben şimdi. Böyle çok iştahlı yiyorsun ya, ben ona baktım. Ya ben de öyle ne yesem yarıyor mesela.
Ama sen çok çiğnemiyorsun Mete. Yani işin sırrı biraz çok çiğnemekti. Sen, ben dikkat ediyorum, löp löp yutuyorsun bak.
Ha ben de öyle yapayım o zaman.
Hı hı. Hı.
E hadi ben de bir tuvalete gideyim. Selin sen de gelsene.
İyiyim ben böyle ya. Ha evet evet gelirim ben. Ben de sıkıştım.
Ha Fatih, tikin mi var senin? Benim de küçükken varmış, böyle kafamı sallarmışım böyle. Hat tuvalet beraber.
Ay ne yaptın aşkım?
Alo.
Orhan, Zeynep nasıl? Yanında mı?
Ya ben meşgulüm şu an ya, konuşuruz.
Uy.
Kimle konuştun Orhan?
Aa, Ali. Fayanslar bitmiş, sıva varmış.
Zeynep hiç normal davranmıyor arkadaşlar.
Ya Selim'i gözünün önünden ayırmıyor ki. Ya çocukcağız perişan oldu.
Böyle annelik güdüleri zirve yaptı. Ya bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Böyle profesyonel bir destek mi alsak ha?
Ne öneriyorsun peki?
Bir psikoloğa mı danışalım?
Aa, benim bir tanıdığım var ama...
Ya saçmalamayın. Zeynep bunu asla kabul etmez ki.
Ettirmenin bir yolunu buluruz.
Ya acaba böyle video çekip sonradan izletsek mi ha?
Yok, olmaz.
Birebir gözlem yapması lazım.
Buldum. Psikoloğu Zeynep'in ayağına getireceğiz. Ya, ben buldum. Hem gelmişken hepimize bir baksın, ayarlarımız bozuldu çünkü.
Olur, vallahi ben varım.
Tamam.
Tamam.